Evet, Saadettinciğim için hazırladığım özel kravat nihayet hazır. Şimdi Saadettinciğim bu kravatı boynuna takıp da şöyle sıkıştırmak için çekince kravat yağın etkisiyle cırt diye kayıp gırtlağını sıkacak ve boğulmasına neden olacak. İnşallah Saadettin'im en kısa zamanda benim yanıma dönecek. Yani zannediyorum öyle olacak.
Merhaba Gözüm Hanım. Merhaba Ruhsar Hanım.
Aa, aa, merhaba efendim. Buyurun, hoş geldiniz. Hayırdır? Siz buraya pek gelmezdiniz.
Evet, hayırlı bir iş için geldim. Ruhsar Hanım'ın bir durumunu araştırmakla görevliyim.
Benim durumumu mu? Ee, hangi durumumu araştıracaksınız ki?
Eğer kocanız sizi sevdiği için hala evlenmemişse her sene on gün fani olma ödülü kazanacaksınız Ruhsar Hanım.
Ne? Her sene on gün fani ha?
Hadi gözün aydın Ruhsar'cığım.
Peki bu fanilik ödülünü ben hemen kullanabilir miyim?
Tabii kullanabilirsiniz. Yalnız önce fani tarafa gidip kontrol etmem gerekiyor.
Kontrol mü? Ee, neyi kontrol edeceksiniz?
Kocanız Mazhar'ın evlenip evlenmediğini fani tarafa gidip bizzat gözlerimle görmem gerekiyor.
Hmm.
Raporumu ancak ondan sonra yazabilirim.
Eh peki tamam, gidelim. Mazharcığımın evlenmediğini gözlerinizle görebilirsiniz.
Ah ah! Keşke Saadettinciğime de senede on gün mefta olma ödülü verilse. Senede on güncük ölüp de buraya gelse ben ona da razıyım.
Teksirle bir saate iki dolardan internete giriyorsunuz. Yüz dolar verip çıkıyorsunuz. Nasıl?
Ya bu mafya sloganı gibi oldu be.
Önder Bey tekstil internet reklamı için iyice kafa karıştıran bir para sistemi istiyor, haberiniz olsun.
Merhaba kızlar.
Merhaba Generation'ın canavarları.
Aa, benim balkonda çamaşırlarım asılıydı.
Aa.
Az önce hava durumunda dinledim de Balkanlardan alçak basınç mı ne geliyormuş? Çamaşırlar etkilenmeden ben onları bir alayım. Hadi eyvallah.
Ee, arkadaşlar benim de gidip hemen e, patates yemem gerekiyor. Çünkü kişi başına yedi kilo patates tüketmemiz gerekiyormuş. Yani ben gidip hemen patates tüketme görevimi yapmak istiyorum. Görüşmek üzere, sağ olun.
Hoppala. Bu ikisinin neyi var bugün?
Ee, benim de gidip yaşlı ninemin odunlarını kırmam gerekiyor. Çünkü kendisi yaşlı olduğu için odunları kıramıyor.
Odunları.
Nine.
Allah Allah. Bugün burada bir şeyler oluyor ama dur bakalım. Yani bakalım.
Müfit.
Efendim?
Seninle bir iş görüşmesine gitmemiz gerekiyor.
Ne?
He?
Benimle iş görüşmesine mi gideceksiniz?
Evet. Sizinle iş görüşmesine gideceğiz Müfit Bey.
Abi, yani benimle gitmek istediğinize emin misiniz? Yani şimdiye kadar benimle hiç gitmediniz de.
Evet, eminim. Seninle gitmek istiyorum. Hasta etme insanı.
Peki efendim, peki tamam. Madem bu kadar ısrar ediyorsunuz gideriz efendim.
Mazhar evlat, burası sana emanet. Daha önemlisi şu tekstil internet şirketinin işi için acilen kafa karıştırıcı reklam metinleri hazırlaman gerekiyor. Unutma, kaç paraya nasıl abone olunacağı asla ve asla net anlaşılır olmayacak.
Merak etmeyin efendim. Havuz problemlerinden daha zor olmazsa bana rahatlıkla devrimci dönek muamelesi yapabilirsiniz efendim.
Hah! Sana güveniyorum evlat.
Oo, sağ olun efendim.
Yürü.
Sağ olun. Oh. Evet. Tekstil. İnternete üç dakikası bir dolardan girebilirsiniz. yüz on altı dakikadan sonrası bedava, elli sekiz dakikadan sonrası on bin dolar. Ya!
Allah Allah. Nerede kaldı bunlar acaba?
Öf, nerede kaldılar ya? Öf be, öf! Nerede kaldılar? İnsan biraz düşünceli olur ya. Onlar yüzünden evliliğim tehlikeye girecek.
Aa.
Ay Reyhan otur azıcık.
Ha, işte geldiler.
Geldiler.
Ah!
Oo, hoş geldiniz. <laughs> Buyurun. Hoş geldin Türkan'cığım.
Hoş bulduk güzelim.
Merhaba.
Hoş geldin Süreyya'cığım, buyurun. Ah.
Merhaba.
Bir dakika. Oo, buyurun Önder Beyciğim.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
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 Sizler de hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba. Nasılsın?
Oo.
Nasılsınız Menkıbe Hanım teyze? Size çiçek aldım.
Merhaba.
Abla.
Buyurun.
Merhaba. Merhaba. Merhaba, sağ olun.
Buyurun, buyurun geçin efendim, buyurun. Hmm. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Merak etmeyin, sizi buraya niçin çağırdığımı şimdi anlatacağım. Ee, bir annenin en büyük mutluluğu, en büyük isteği dünyaya getirdiği evladının mürüvvetini görmektir. Öyle değil mi? Sorarım size.
Kesinlikle öyledir Menkıbe hanımefendiciğim, haklısınız.
Sizce de öyle değil mi Müfit Bey?
Daha tabii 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 tabii. Aynen öyle.
Fakat gel gelelim benim hayırsız minik kuşum ne yaptımsa bugüne kadar evlenmedi. E görünen o ki ona kalırsa bundan sonra da kesinlikle evlenmeyecek.
Evet, ben de öyle görüyorum.
Efendim, gün bugündür. Artık Mazhar denen evlilik kaçkınının evlendirilme günüdür. Bunun için de hepinizin yardımına ihtiyacım var. E, bu iş için bana yardım edecek misiniz?
Ee...
Etmeyecek misiniz?
Evet, tabii edeceğiz. Edeceğiz.
Edeceğiz.
Edeceğiz. Bize yardım ederiz.
Anne, sen buradakilere mevzuyu anlatırken ben de bakkal muhteşeme gidip durumu anlatayım ki abimin işi garantili olsun.
Haklısın, koş.
Aa, Firdevs, o sapa dikkat et ha. Karşıdan karşıya da güzel geç.
Efendim bu işte en küçük ayrıntının bile büyük önemi var. Şimdi size planı anlatıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El